Bedava bir şekilde para kazanıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Her zaman bedava peynir fare kapanında olmuyor. Kriptoda da bu tür şeyler oluyor. Binance yeni launch pool'unu duyurdu ve hızlı bir şekilde sizlere detaylarından bahsedeceğim. Ayrıyeten bu videoyu sonuna kadar izleyen on kişi iki yüz dolar kazanabilecekler. iki yüz dolar da çok güzel bir para. altı bin T L yapıyor. O yüzden videoyu kaçırmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Coin Mühendisi kanalımıza hoş geldiniz. Binance yeni launch pool'unu duyurdu. Saga projesi. Saga projesi nedir? Bu launch pool'a nasıl katılacağız? Launch pool'larda bildiğiniz üzere B N B ve dolarlarımızı kilitliyoruz ve bedava bir şekilde coin kazanıyoruz. Niye bedava? Oraya on dolarda kitlesek, yüz dolarda, bin dolarda kitlesek o bin dolarımıza bir şey olmuyor. Yani yüz dolar kitlediğimiz zaman doksan dokuz dolara düşmüyor. O yüz dolar orada kalıyor ve biz bedava bir şekilde coin kazanıyoruz ve güzel bir kazanç elde etmiş oluyoruz. Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıyeten bu iki yüz doları nasıl kazanabiliriz? Bunlara da hızlı bir şekilde bakacağız. Hemen detaylarımıza geçelim. Ayrıyeten bir Binance hesabınızın bulunması gerekiyor. Binance hesabınızda yoksa ömür boyu komisyon indirimli bir şekilde açıklamalardaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi Binance Launchpool Saga projesini duyurdu. Burada nasıl katılacağınızı ve saat kaçta başlıyor? Şu anda daha erken, gece saat üçte buradaki farm kısmı başlıyor. Niye acele etmemiz gerekiyor? Önemli olan kısımdan da bahsetmek istiyorum. Burada püf bir nokta var. Şimdi bu havuza ne kadar çok para yatırılırsa herkese paylaştırılan, bedava dağıtılan Saga coinler ne oluyor? Azalıyor. İlk saatlerde, ilk üç beş saatte daha çok kazanabiliyoruz. Niye? O saatlerde daha az kullanıcı buraya para yatırmış oluyor veya B N B kitlemiş oluyor. O yüzden de ilk birkaç saat çok önemli ve güzel kazançlar elde edebiliriz. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden saat gece üçte hemen kilitlemeye başlayın diye bu videoyu hızlı bir şekilde sizlere yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi Saga projesinden bahsediyor. Maksimum arzı bir milyar adet Saga projesinin Launchpool'dan kırk beş milyon dağıtılacakmış. Maksimum arzın yüzde dört buçuğu. İlk listelendiği zaman da doksan milyon arzı olacakmış. Yani toplam arzın yüzde dokuzuna tekabül ediyor. Şimdi buraya katılmak için birincisi bir Binance hesabınız olması gerekiyor. Bundan bahsetmiştim. Kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Eğer bunları da nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız videolarımız var. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. B N B havuzumuz ve dolar havuzumuz burada bulunuyor. Buraya dolar da kilitleyebilirsiniz. B N B'leriniz varsa kesinlikle boşta durmasın. Dolarınız varsa kesinlikle boşta durmasın. Sizin için bedava para kazansın. Sonuç itibariyle burada kilitlediğiniz dolarlar veya B N B'ler kesinlikle bir yere kesilmiyor. Zarar etmiyorsunuz. Ha, B N B kilitlediniz. B N B'nin fiyatı düştü, yükseldi. Ona bir şey diyemem. Ama buraya on tane B N B kilitledin. on tane B N B'ni geri alırsın. on dolar kilitledin. on dolarını geri alırsın. Ayrıyeten de Saga projesinden kazanmış olursun. Aslında riski yok denecek kazançlardan birisi. Şimdi burada gördüğünüz gibi Launchpool başlamadan beş saat önce sayfa açılacakmış. Ben biraz sonra göstereceğim.
Nasıl kitleme yapılacağını. Yine Saga projesinin de sosyal medyalarına, white paper'ına, Telegram'larına, internet sitelerine buradan ulaşabiliyoruz. İnternet siteleri de bu şekilde. Yine proje toplamda on beş milyon yatırım alan bir proje. Proje geliştiricilerin uygulama çıkardıkları zaman düşük fee ücretleri ve ölçeklenebilirlikle çalışabilmelerini sağlayan bir proje. Yani düşük fee ile geliştiriciler daha rahat bir şekilde uygulamalarını geliştirebiliyorlar. Ayrıyeten yatırımcıları da çok iyi. Hatta yatırımcıların içinde Samsung bile bulunuyor. Launchpool'a nasıl katılacağız? Binance'a girdiğimiz zaman ana sayfa üzerinden daha fazlasına tıklıyoruz. Launchpad ve Launchpool'a tıklıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi dolar havuzu ve B N B havuzu bulunuyor. Tabii ki B N B havuzunda dağıtılan ödül daha fazla. Bakın tahsis edilen toplam ödüllerin yüzde sekseni B N B havuzunda, yüzde yirmisi dolar havuzunda. Risk almak istemeyenler ben dolar yatırayım, kazanayım, uğraşmayayım, B N B'nin yükselişi düşüşünden zarar etmeyeyim veyahut ya ben B N B hodl etmiyorum diyen arkadaşlar için dolar havuzu da iyidir diye düşünüyorum. Yine buraya tıkladığınız zaman da gördüğünüz gibi yakında olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşık sekiz saat yirmi dakika içinde, yani gece saat üç civarlarında da bu havuzlar açılacak ve Staked'e tıkladığımız zaman bakın burada Staked'e tıklıyorum. Şu anda F D U S D'm olmadığı için burada az bir miktar çıkıyor. Buraya Staked'e tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi stake ettim. Param lazım oldu. Ben çekmek istiyorum buradan. Geri al diyorum. Max'a tıklıyorum. Bakın geri aldım ve param gelmiş oldu. Şimdi ben burada bir iki saat paramı tuttum ve geri çektim diyelim. Biraz önceki gibi mesela şuraya tıkladım, yatırdım. üç dört saat sonra, beş saat sonra param lazım oldu. Geri al dedim ve cüzdanıma geldi. E peki ben bu üç dört saatlik buraya kilitlediğim kazancı alamıyor muyum? Alabiliyorsunuz. O spot cüzdanınıza geliyor. Sistemi çok güzel ayarlamışlar. Yani burada çektiğiniz zaman kaybetmiyorsunuz. Yani ne kadar kilitli kaldıysa bu para size gelmiş oluyor Saga projesinden. Ayrıyeten yine B N B tarafı da aynı şekilde buradan tıklıyorsunuz, stake ediyorsunuz. Geri al dediğinizde de B N B'leriniz geri geliyor. Ayrıyeten buraya kilitlediniz. Launch pool süresi bittikten sonra da burada otomatikman B N B'leriniz ve kazandığınız sagalar da spot cüzdanınıza geliyor. Yani ben buraya kilitledim, aa unuttum, alamadım falan filan, öyle bir şey yok. Direkt spot cüzdanınıza gelmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi de eğer elinizde F D U S D yok, U S D T varsa eğer buradan da F D U S D ala tıklayıp U S D T'lerinizle F D U S D alabiliyorsunuz. Aşağı kısma geleyim. Şuraya on tane F D U S D yazıp ala tıkladığım zaman F D U S D'lerimiz alınacak. Launch pool kısmına gelip F D U S D'lerimizi buraya kilitliyoruz. Bakın on tane F D U S D almıştım. Bunlar hemen cüzdanıma gelmiş. Buraya stake ediyorum. Ben bunları unuttum diyelim. Bu stake dönemi bittikten sonra bunlar cüzdanıma gelecek ve kazandığım sagalar da spot cüzdanıma gelecek. Listelendiği zaman da istediğim gibi satabileceğim. Şimdi burada on kişi iki yüz dolarlık bir ödül kazanacak. Hemen bu kampanyaya geliyorum. Bu kampanyada gördüğünüz gibi launch pool'larda az bütçesi olan arkadaşlar için de müthiş bir kampanya. Bunun linkini açıklamalardaki kısma bırakacağım. Hemen kaydola tıklayıp buradan da on kişi iki yüz F D U S D kazanacak. Eğer şanslıysanız bunu da kazanmış olacaksınız. iki yüz dolar da güzel bir Para diyorum ve bu etkinliğe de kayıt ol dediğiniz zaman bu şekilde kayıt işlemini de yapmış oluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Binance Launchpool'la ilgili sorunuz veyahut güzel yorumlarınız varsa da yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.